Merhaba arkadaşlar, ben Müge. Bugün sizlere Nisan ayında okumayı planladığım kitapları anlatmak istiyorum. Şimdi birazcık fazla kitap seçtim. Aslında şöyle, bu ara çok fazla Türk okuyasım var, Türk yazar okuyasım var. Ama şunu fark ettim ki çok fazla okumam gereken kitap varmış benim. Ama yine de aralara böyle birkaç tane Türk yazar koymaya çalıştım. Genellikle böyle ince kitaplardan seçtim ki beni çok zorlamasın. Yine de biraz fazla seçtiğim kitaplar. Nedense bu ara böyle içimde çok fazla okuma isteği var. İnanılmaz derecede okumak istiyorum ama çok fazla zaman bulamıyorum okumaya. Yine de elimden geldiğince böyle her boş kaldığım vakitte okumaya çalışıyorum. Ki Mart ayı bence vizelerim olmasına rağmen gerçekten çok güzel geçti. Şimdi sırada Nisan var. Bakalım Nisan ayında da böyle iyi bir okuma performansı sergileyebilecek miyim? Umarım ki güzel bir ay olur hepimiz için. Şimdi size okuyacağım kitapları, okumayı planladığım kitapları göstereyim. Öncelikle serilerimden başlamak istiyorum. Biliyorsunuz ki Amber Yıllıkları serisini okuyorum. İkinci ve üçüncü kitabı bitirdim. Şimdi sırada dördüncü kitap Oberon'un Eli ve beşinci kitap Kaos Sarayları var. Bu iki kitabı okumayı planlıyorum bu ay. Ya da olmazsa dördüncü kitabı okuyacağım. Beşinci kitap belki Mayıs ayına kalabilir. Çok emin değilim. Beşinci kitap şu anda İthaki'nin bastığı son kitap. Umarım serinin devamı gelir. Çünkü 10 kitaptan oluşuyor Amber Yıllıkları serisi. Ve üçüncü kitapta artık gerçekten güzelleşti. Amber Yıllıkları ile ilgili vloglar yayınlıyorum. Belki görmüşsünüzdür. Görmediyseniz de buraya bir yere bırakırım. İsterseniz oradan Amber Yıllıkları ile ilgili fikirlerimi öğrenebilirsiniz. Dediğim gibi şu anda elimde olan, daha doğrusu basılmış olan son iki kitabı kaldı elimde. Umarım İthaki bir an önce basar ve biz de ona tamamlarız. Seri gerçekten çok güzelleşiyor. Yani 5. kitap nasıl bitecek bilmiyorum ama büyük ihtimalle çok merak edeceğim sonrasını diye düşünüyorum. Sonra yine yeni bir seriye başlamıştım geçen ay Mart ayında. Terry Pratchett'ten Disk Dünya serisi ve onun ikinci kitabı Fantastik Işık. Çok parlıyor, şöyle göstereyim. Fantastik Işık kitabını okuyacağım bu ay. Çok keyifli. <laughs> Yani zaten vlog yayınlayacağım bununla ilgili fakat daha editleyemedim. O yüzden yakın zamanda o da gelecek. İlk kitabı okudum. Ben çok eğlendim. Yani tabii ki birazcık insanı başta zorluyor. Çünkü devasa bir evrene giriş yapıyorsunuz. Ama bence çok keyifli gidecek. Bakalım sırada ikinci kitabı var. Bunun için de oldukça heyecanlıyım. Sonra Selda'nın Kitap Kulübü ile beraber okuyacağım kitabı göstermek istiyorum. Danilo Kiss, Ölüler Ansiklopedisi. Bu bir öykü kitabı. Yazar Yugoslav. Bu yüzden de ilgimi çeken kitaplardan bir tanesi oldu. Bakalım dedim bizim hemşeri neler yazmış acaba, merak ettim. Dediğim gibi bu bir öykü kitabı ve 20. yüzyılın yetiştirdiği en özgün yazarlardan bir tanesi olduğu söyleniyor. Bakalım öykülerini okuyunca sizlerle fikirlerimi yine paylaşırım.
Ve sonra biliyorsunuz biz Gülcan'la beraber böyle fantastik bilim kurgu kitaplar okuyoruz. Yani küçük iki kişilik bir kitap kulübü gibi düşünebilirsiniz aslında. Gülcan'la beraber aslında Mart ayının son haftasında Zaman Yolcusunun Karısı kitabını okuyacaktık. Fakat ben yetiştiremedim. Bu yüzden Gülcan da beni beklemek zorunda kaldı. Ama Nisan ayında bu kitaba başlayacağız. Büyük ihtimalle Nisan'ın ortasında falan bu kitabı okuruz diye tahmin ediyorum ya da okumuş oluruz. Çünkü şimdi araya bir bayram tatili giriyor. O yüzden de çok kitap okuyabilir miyim? Çok emin değilim açıkçası. Ama bayram tatili dönüşünde Zaman Yolcusu'nun Karısı'na birlikte başlayacağız Gülcan'la. Ve Gülcan'la beraber yine okuyacağımız bir başka kitap. Aslında o bu seriyi daha önce okumuş fakat bir daha okumak istiyordu. Ben de dedim ki tamam bekle, ben de okuyacağım bu seriyi. Zaten çok merak ediyorum. Biliyorsunuz ki Brandon Sanderson'ı çok seviyoruz. Bu yüzden de onun Sissoylu serisine başlıyoruz bu ay. Umarım yetişir. Biraz dev kitaplar bunlar. 650 sayfa. Biliyorsunuz bunların boyutları da büyük. Yani puntosu fena değil gibi aslında ya. Çok gözümü korkutmadı şu anda. Bu da büyük, bu da büyük. Hatta bu daha da büyükmüş. Yani bunlar birazcık dev kitaplar. Şöyle göstereyim. Yani bunlar birazcık normalden büyük kitaplar. O yüzden normal sayfa sayısına kıyaslayınca daha da uzun oluyorlar. Ama çok keyifli olacağını düşünüyorum. Brandon okumayı da özledim. Ne zamandır okumadık. Bayağı oldu en son serimizi bitireli. Ondan sonra başka bir serisine başlamamıştık. Şimdi Sissoylu'ya başlıyoruz ki çok sevilen serilerinden bir tanesi ve uzun soluklu bir seri. O yüzden inanılmaz heyecanlıyım bunun için. Ve şimdi gelelim Türk yazarlara. Birkaç tane Türk yazar seçtim. Onları göstermek istiyorum. Yaşar Kemal'den Nuh'un Gemisi'ni okuyordum ben. Hatırlarsınız. Ama ben bu kitabın yarısında bıraktım. Yani <laughs> neden bıraktın derseniz aslında isteyerek bırakmadım kitabı. Ama araya hep bir şeyler girdi, başka kitaplar girdi, işte kulüp kitapları girdi, oydu buydu derken bir baktım ben bu kitabı okumamışım ve yarım bırakmışım. Ve çok da severek okuyordum aslında. Nuh'un Gemisi bu diğer Baştan Başa serisinin birinci kitabı. Yaklaşık ne kadar var? 100 sayfam falan var işte. Yani yarısını okumuşum, yarısı kalmış kitabın aslında, istemsizce kalmış. O yüzden bu ay bunu da bitirmek istiyorum. Ve sonra bir yazı okumuştum Yaşar Kemal'in önerdiği kitaplarla ilgili. Ve o kitapların içerisinde de Abbas Sayar'dan Yılkı Atı kitabı vardı. Bu yüzden hazır Yaşar Kemal okuyorken bu kitabı da araya sıkıştırmak istedim. Zaten 100 sayfalık falan bir kitap, büyük ihtimalle Yani bir günde biter diye tahmin ediyorum. Yılkı Atı 1971 TRT Roman Başarı Ödülü sahibiymiş. Halk dilinin zengin kelime ve deyimleriyle işlenerek şiirsel bir anlatımla ölümsüzleştirilmiş bir öykü diyor. Yaşar Kemal'in de önerdiği bu kitapta ne anlatılıyormuş ben de merak ediyorum. Bu kitabı daha önce Harun Hoca'dan duyduğumu ve o şekilde aldığımı hatırlıyorum. Şimdi yakın zamanda da böyle Yaşar Kemal'in önerdiği kitapların içerisinde görünce öne almak istedim. Hazır canım Türk yazar okumak istiyorken de bu ay okuyayım dedim. Ve diğer kitabım Fatma Aliye'den Udi. Bu kitabı geçenlerde almıştım. Belki hatırlarsanız en son İş Bankası yayınlarından yaptığım alışverişte almıştım kitabı. Fatma Aliye'nin daha önce Levai Hayatı okudum ve bayıldım. Çok beğenmiştim. O yüzden de şimdi Udi kitabını okuyacağım. Burada da müziğe yetenekli bir kız çocuğundan bahsediliyor ve eğitim sayesinde tek başına ayakta kalmasının serüvenini anlatıyormuş. Fatma Aliye yanlış hatırlamıyorsam ilk Türk kadın yazar. O yüzden de önemli bir yeri var ve kesinlikle sizin de okumanızı tavsiye ederim. Daha önceki kitabını da çok sevmiştim dediğim gibi. Ve son olarak Halide Edip Adıvar'dan Ateşten Gömlek kitabını seçtim. Bu kitabı lisede okumuştum ama yani üstünden o kadar uzun zaman geçti ki. Yani bu kitabı okuyalı neredeyse 20 sene olmuş. Şaka gibi şu an bir düşündüm de moralim bozuldu. <laughs> Evet, yani 20 yıl sonra bu kitabı tekrar okumak istiyorum ve o zamanki düşüncelerimle şimdiki düşüncelerimin çok farklı olacağını düşünüyorum. Bakış açımın çok farklı olacağını düşünüyorum. O yüzden Halide Edip'i tekrar okumak istedim. Elimde bu kitabı vardı. Bu yüzden Ateşten Gömlek'le başlayacağım. Bakalım sonra sırayla büyük ihtimalle diğer kitaplarını da okurum. Elimde birkaç kitabı daha vardı çünkü. Evet, seçtiğim kitaplar bu kadar. Fark ettiniz mi ne kadar kitap seçtiğimi? <laughs> Çok fazla. Şöyle göstereyim. Bunları okuyacağıma çok fazla umudum yok. Çünkü bir hafta tatil zaten ki ben o tatilde belki bir kitap bile bitiremeyebilirim diye tahmin ediyorum. Biraz yoğun geçecek çünkü. Ama sonrasında hızla okumaya dönüş yapacağım. Bakalım nasıl bir ay bizi bekliyor olacak. Kitaplar çok güzel. Çok heyecanlıyım okumak için. Umarım Nisan ayı güzel okumalar yapabildiğimiz bir ay olur. Aralarında okuduklarınız varsa düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.